Devam ediyor. Sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Murat Özsoy bizimle, Biz Finansal Danışmanlık Kurucusu. Murat merhaba, hoş geldin.
Merhaba Burcu, hoş bulduk.
Şimdi az önce Sevcan'la da konuşuyorduk. İçeride de dışarıda da oldukça yoğun ve böyle iştahı yüksek bir hafta ama ben içeriden başlayacağım müsaadenle. Şimdi bu geçtiğimiz dün takip ettiğimiz enflasyon raporu toplantısından sonra artık bu endeks zirvesini test etti. Ama bundan sonraki tema nasıl olur, nasıl şekillenir? Yani bu olumlu hava bizi 9000'lere kadar taşıdı ama 9000 devamını beklemeli miyiz? Yoksa bundan sonra işte yükselen faizler veya işte %36'lık enflasyon oranına göre başka yatırım araçları daha çekici olur mu? Ayın geri kalanında nasıl şekillenir yatırımcı davranışları?
Başka yatırım araçlarının şu anda çok ön plana çıkması pek olası gözükmüyor Burcu, benim kanaatime göre. Şimdi en son enflasyon raporunda piyasanın en çok beklediği konu tekrardan bir güven temasının inşa edilmesiydi aslında. Şimdi Sayın Fatih Karahan'ın önderliğinde başkan yardımcılarıyla beraber gördüğümüz enflasyon sunumuna baktığımızda piyasa aramış olduğu, istemiş olduğu bir güven temasını aslında burada görmüş oldu. Şimdi aslında şu açıdan da bakmak lazım. Yani Hafize Gaye Erkan da olsaydı bence Fatih Karahan'ın da önderliğinde olan bu toplantılara baktığımızda içerik olarak çok farklı bir şeyler olmayacaktı diye düşünüyorum. Ancak bu başkan değişikliği tabii ki bir takım tedirginlikler yarattı. Ancak bu da aşıldı. Şimdi bundan sonraki dönemde de ay sonuna kadar olan sürece baktığımızda borsa tarafında gelebilecek hafif çaplı geri çekilmeler bir takım kısa süreli kar realizasyonlarından daha fazla bir şey ifade etmez diye düşünüyorum. 9000 üzerindeki gidişat halen yol var gibi gözüküyor. Burada tabii dediğim gibi yani bir takım kar realizasyonları gelirse borsada aşağı yönlü bir düşüş trendi başladığı kanaati ne hakim olacağımızı çok tahmin etmiyorum. Çünkü içerideki tema şu anda güveni bozucu bir nitelikte değil. Kaldı ki enflasyon raporundan sonraki duruma baktığımız vakitte aslında daha çok Mayıs ayındaki dezenflasyon sürecinin başlangıcı işaret ediliyor. Öteden beri hep bu var. Bu ayda böyle bir risk öngörülmediği için aylık enflasyon bazında da dolayısıyla borsa tarafında baktığımızda özellikle o spesifik olarak onu sorduğun için söylüyorum. Böyle ciddi bir takım satışlarla beraber düşüş trendini göreceğimiz bir ay olmayacak gibi gözüküyor bence şu anda.
Yani gelen satışlar da düzeltme boyutunda kalıp daha sonra Borsa İstanbul o yolculuğuna devam edebilir. Biraz daha diğer yatırım araçlarını daha az konuşabiliriz diyorsun. Peki bu anlamda da şimdi peki borsadaki sektörlerden ve kırılımlardan bahsedelim.
Tabii aynen.
Çünkü enflasyonu işaret ettin sen de beklenen enflasyonla beraber. Enflasyon raporunda %73 ile Mayıs ayında zirve olması bekleniyor dedi. Ve daha sonra işte senin de dediğin gibi dezenflasyon süreci başlayacak dedi. Şimdi o zaman Mayıs ayına kadar böyle bir sektörler anlamında ayrışmalar, kırılımlar olur mu? Yani Mayıs ayına kadar daha ön plana çıkan sektörler, Mayıs'tan sonra daha ön plana çıkan sektörler gibi bir ayrım söz konusu olabilir mi?
Şu andaki görünümde çok farklı bir fotoğraf olacağını zannetmiyorum Burcu, Mayıs ayına kadar olan dönemde. Ancak Mayıs'tan sonraki döneme bakacak olursak ben onu biraz daha aslında yılın son çeyreğine doğru yaymaya başlıyorum. O dönemlerde bir takım kırılmalar meydana gelebilir. Yani ne olabilir onlar diye baktığımızda işte yaz aylarında turizm tarafındaki, ulaşım tarafındaki sektörlerde biraz daha artışlar görme ihtimalimiz olabilir. Yılın sonuna doğru geleceğimiz süreçte de eğer ki bu mevcut sıkılaşmanın üzerine çıkılmazsa, yani Sayın Fatih Karahan'ın bahsettiği gibi eğer enflasyon öngörülerinde bir bozulma meydana gelmez ve ilave sıkılaştırma gerekleri olmazsa sanayi hisselerinde de bir takım hareketlenmeler görme ihtimalimiz var. Bunun haricinde gerek Mayıs ayına kadar olan süreçte gerekse Mayıs ayından sonraki yılın sonuna kadar olan dönemde de perakende sektörün sürekli olarak cazibe barındıracağını düşünüyorum alt endekslere baktığımızda. Ancak dediğim gibi bu önceki şeye biraz geri dönüş yapıyorum söylemlerime, yorumlarıma. Bu ayki gelmesi muhtemel olacak kar realizasyonları da çok sağlıklı olduğunu düşünmemiz lazım. Çünkü sürekli artı olan, sürekli üzerine bina eden bir borsa endeksi gördüğümüzde de hatırlayalım geçen seneden beri sürekli olarak piyasa acaba ne zaman realizasyon gelecek, acaba ne zaman geri çekilmeye başlayacak beklentileri içine girmeye başlıyor ve yatırımcılar da sürekli olarak bir tedirginlik içerisinde oluyor. Dolayısıyla bu hafif çaplı geri çekilmeler ne kadar erken gelirse, bir ufak çaplı kar realizasyonu ne kadar erken gelirse şu anki sürece baktığımızda ben o kadar sağlıklı bir endeks göreceğimizi tahmin ediyorum. Ama asıl endeks arasındaki alt endekslerdeki dağılımlar Mayıs ayından sonraki, hatta onu biraz daha dediğim gibi yılın son 4-5 aylık dönemine taşıyacak olursak asıl farklılaştırmalar bence o dönemde başlayacak gibi gözüküyor.
Evet, düzeltmeler sağlıklı bir yükseliş için gereklidir de dedin, not ettim ben de.
Evet.
Şimdi küreselde de yoğun bir haftayı geride bıraktık aslında. Orada da tüm zamanların en yükseğini gördü S&P endeksi. Orada da sorum şu, şimdi bir taraftan faiz indirimlerini konuşuyor piyasa, bekliyor daha doğrusu. Ama FED de ısrarlı şekilde ihtiyatlı ve temkinli duruşunu koruyacağının mesajını veriyor. Şimdi sorum şöyle sana, piyasa bu tüm zamanların en yükseğine bu mesajları göz ardı ederek mi çıkıyor, yoksa artık bunu anladı, işte 3 tane faiz indirimi olacağına tamam dedi ve buna rağmen mi yükseliyor? Yani biraz daha FED bu konuda ben indirmeyeceğim, kesinlikle 3 tane faiz indirimi olacak dediğinde sence bir satışla karşılaşır mı? Yoksa az önce Sevcan da söyledi işte şirket karlarının %80'i beklentiyi aştı. Yoksa asıl tema burada büyüme veya işte şirket karlarının devam etmesi yönünde mi olacak?
Şu anki temanın arkasındaki itici güce baktığımız vakit iki tane faktör var bence Burcu. Az önce sizin de görüştüğünüz gibi hem şirket karları, ikincisi de Fed Başkanı Powell'ın son toplantıda artık biz Mart'ta indirim yapmayacağız şeklinde çok net olarak piyasaya bunu vermesi ve piyasanın Mart'ta Mart ayında gelmesi muhtemelen indirimleri ötelemesi. Bu da aslında bakarsan küresel taraftaki tedirginliği bir şekilde ortadan kaldırmış durumda. Ancak takvime baktığımız zaman şöyle kritik bir dönemeç var. Şimdi Mart ayında 20 Mart'ta Fed'in bundan sonraki toplantısı, ECB'nin toplantısı ise ayın 7'sinde. Yani arada önemli bir açıklık var. Öyle tahmin ediyorum ki küresel taraftaki borsalarda özellikle ABD endekslerinde, Avrupa endekslerinde de biz bu 7 Mart 20 Mart aralığında şu anki seviyelerden biraz aşağı yönlü şeyler, dönüşler yaşayacağız diye düşünüyorum Burcu. Çünkü şu da aslına bakarsan 2023'ten beri ve özellikle 2024'te de kendini hafif çaplı gösteren bir şey ki ne oluyor? Fed'in toplantılarına yaklaştığımız zamanlarda piyasa bir şekilde realizasyona giriyor. Fed'in toplantılarından sonra gelen net mesajlarla beraber tekrardan güven alarak yukarıya doğru çıkmaya başlıyor. Ben benzer senaryoyu tekrardan Mart ayında göreceğimizi düşünüyorum özellikle. Yani Şubat ayında az önce iç piyasaya bahsettiğim konuyu küresele de taşıyabilirim. Orada da böyle çok ciddi geri çekilmeler beklemiyorum ama Mart ayı bence kritik. İşte o bahsettiğim 7 Mart 20 Mart arasındaki dönemde bir takım daha yüksek çaplı şu anki rekorlara acaba gelecek mi, daha açacak mı diye beklentilerimizden geri dönüşler olacak. 20 Mart'ta baktığımızda Powell'ın ne söyleyeceği önemli ama muhtemelen bugünden de bir tahmin yapacak olursak orada da yine faiz indirimlerini beklemeyin tarzında bir takım sinyaller verecek. Hatta bence o gün daha çok istihdam piyasası odaklı çok daha fazla konuşacak diye tahmin ediyorum. Ondan sonraki dönemde tekrardan endeksler toparlar mı toparlanmaz mı diye göreceğiz ama benim şu andan daha bugünden öngörüme baktığımız zaman ben o eğer 20 Mart öncesi bir takım geri çekilmeler gelirse 20 Mart'tan sonra tekrar onların yavaş yavaş toparlayacağını tahmin ediyorum.
Peki. Son sorumu da emtia tarafından sormak isterim sana. Şimdi altını takip ediyoruz. Daha yatay seyirde olduğunu söyledim az önce. Petrol tarafı jeopolitik gerginliklerden etkileniyor. Bitcoin'e bakıyoruz bugün 47 binde. Emtia cephesi kendi içerisinde ciddi şekilde ayrışmalara sahne oluyor 2024 yılı itibariyle. Ve şekillendiren tema faiz indirimleri çerçevesinde olacak diyoruz ama çok da öyle başlamadı da yıla. Peki sence 2024 yılının böyle flash konuşacağımız emtiyası, metal, endüstriyel metaller mi olur bu ekonominin canlanmasıyla, yoksa böyle resesyon endişeleri veya faiz indirimlerinin gecikmesi ihtimaliyle altın cephesini mi daha çok konuşuruz? Bunu da sormak isterim.
Ben net olarak 2023'ün sonundan beri bunu korumaya devam ediyorum bu görüşümü. Net olarak altın olarak söyleyebilirim Burcu. Çok fazla şeye girmeden, detaylara girmeden. Ons altın biz konuşmaya daha da devam edeceğiz. Ons altında bu işte gerek jeopolitik gelişmeler gerek para politikalarının etkileri olarak belki 2000 doların altında hafif sarkmalar görebiliriz. Ancak yılın sonuna doğru olan süreçte 2000 doların üzerinde altın, ons altın fiyatlarını göreceğiz ve daha da net konuşmaya başlayacağız. Burada çünkü asıl oyun kurucu olan faktör de bence ABD 10 yıllıkları olacak. Yani ABD 10 yıllıklarında eğer ki enflasyon beklentileri tamamen daha da ötelenmeyeceği oluşmaya başlarsa, nitekim işte bugün mesela Almanya'da gördük. 10 yıllık tahvil faizler orada beklentinin ötelenmesine ötürü tekrar böyle bir yukarıya çıkmaya başladı.
Doğru.
Avrupa Merkez Bankası, Almanya, işte Amerika bunlar artık devreye girerek o beklentiler törpülenmeye başladıkça 10 yıllıkların geri çekilmesiyle beraber ons altındaki tekrardan yukarı destek kendini bulacak ve daha yukarılara çıkacak. Bundan da içeride gram altında kur etkisiyle beraber şu anki seviyelerin daha da üzerinde olacak gibi şu anda gözüküyor. Diğer tarafta kripto paralar cephesine baktığımız zaman orası zaten çok fazla haberlere endeksli.
Doğru.
Ama ons altın tarafı tamamen teknik göstergelerle kendisi gösterecek bence.
Evet, volatilite belli de yaşanacak o tarafta da. Biz finansal danışmanlık kurucusu Murat Özsoy'a çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız ve sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Seans notlarını burada sonlandırıyoruz efendim. Birazdan Akıllı Para'da Çağlar Kuzulukluoğlu sizinle olacak. Hoşçakalın. Seans